Aile hekimlikleri yeni yönetmelikle bakanlığımızın amacı gerçekten birinci basamak ve koruyucu sağlık hizmetlerine öncelik vermek. Aile hekimlerimiz bizim baş tacımız. Mesela Kocaeli'nde şu anda ciddi anlamda bir aile hekimliği birimi açmak üzere çalışmalarımız devam ediyor. Şöyle iddialı bir laf söyleyebilirim. Yakın bir zamanda bir ay içinde, bir iki ay içinde en fazla Kocaeli'nde aile hekim birim sayısı yüzde on üzerinde artırmış olacağız. Özellikle nüfuslarında bir azalmaya gidiyoruz yakın zamanda. Şu anda Kocaeli'nde üç bin iki yüzlerde ama çok yakın zamanda iki bin, üç bin altına zaten düşüyoruz ama iki bin sekiz yüzlere, iki bin yedi yüzlere düşmek e, hedefimiz, birinci hedefimiz. Daha ilerleyen zamanlarda da iki binli sayılara düşmek. Tabii iki binli sayılar olunca her aile hekimi kendi nüfusuna, nüfusundaki insanları daha iyi tanıma şansı, daha iyi muayene etme şansı, daha iyi tarama şansı ve daha iyi yönlendirme şansına sahip olacak. Hasta memnuniyeti artacak. Tabii ki çalışanımız, hekimlerimizin memnuniyeti de bizim için çok çok önemli. Yeni yönetmelikle, yeni uygulamalarla aile hekimliklerimiz, hekimlerimiz bazı tahlilleri direkt isteyebilecekler. Mesela ultrason, kalça ultrasonu. Çünkü bebeklerde özellikle doğumsal kalça çıkıklığı taraması önemli. Aile hekimliği bilgi sistemiyle hastane bilgi sistemleri e-nabız entegre oldu. Bütün tahlilleri görme şansları olacak. İlgili uzman hekime not iletebilecek, konsültasyon isteyebilecek, onların yazdığı notları sistemden görebilecek. Hiç olmadığı kadar sahada olacağız bundan sonra. Arkadaşlarımızın çalışma konforunu düzeltmek için elimizden geleni yapacağız. Onların önerileri bizim için önemli. Bakanlığımız tüm önerilere açık. Hekimlerimizin maddi kaybı olmayacak. Onu da zaten şeyde görüldü. Maddi hiçbir kaybı olmayacak. Şimdi bazı şeyler özellikle ilaç kullanımı, ilaç yazma, antibiyotik yazma konusunda bazı spekülatif şeyler var.
Evet.
Şimdi hiç yöne, yeni yönetmelik hiçbir şekilde aile hekiminin e, antibiyotik ya da ağrı kesici yazmasını yasaklamıyor. Yeni yönetmelikte deniyor ki eğer geçen yıl ortalamasından daha az yazılırsa size teşvik vereceğim deniyor. Dolayısıyla böyle cezalandırma değil.
Herhangi bir ceza yok.
Yani yani herhangi bir ceza kesintisi yok. Özellikle riskli yaştaki kişilerin taramasına daha fazla teşvik geldi. Mesela yaşlı hastaların taramasına daha fazla puan geliyor ve ona göre daha hekime yansıması, maddi yansıması daha fazla oluyor. Aile hekimliklerin standartlarını yükselteceğiz. Birinci basamak çok önemli ve doktorunuz, aile hekiminiz çok çok önemli ve aile hekimlerimizin şartlarını düzeltiyoruz, nüfuslarını azaltıyoruz ki olan nüfusuna, hizmet ettikleri nüfusa daha yakın ve daha hizmet verilebilir seviyeye gelsinler.
Evet.